Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümden Gülgün İfakat Hastane çekimlerinin kamera arkası görüntülerini sizlere aktarıyorum. Şu an dizinin setinden kamera arkası görüntüleri izliyorsunuz. Yepyeni güzel görüntülerimiz geldi, anında sizlerle paylaşıyorum. Sizler de Yalı Çapkını'nı seviyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerimizden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna da basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bizi takipte kalın, izlemede kalın. Güzel paylaşımlarımız yine olacak. Yine kamera arkası görüntülerle, güzel aşk dolu sahnelerle sizlerin karşınızda olacağım. Yarın ise arkadaşlar yeni bölümden olan spoilerleri sizlere aktaracağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şu an Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'i görüyorsunuz. Dizinin Seyran ve Ferit karakterinden muhteşem görüntüler geldi. Anında sizlerle paylaştım arkadaşlar. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.